Türk milleti olarak mazlumun her zaman yanında olduk. Lakin Filistin konusunda şöyle bir sıkıntı var ki, her ne kadar bazı kesimler yalanlamaya çalışsa da Osmanlı zamanında Osmanlı'ya zerre faydası olmayan Arap coğrafyasında Osmanlı onları koruyup kollamaya çalıştıkça Araplar Türk düşmanı İngilizlerle birlikte olmuş, Osmanlı askerlerini tuzağa düşürüp esir almışlardır. Bunların içinde en az 15 bin tane Osmanlı askerinin de hasta uzlarında gözlerini kör etmişlerdir. Bu geçmişte yaşanmış bir olay olsa da unutmadık, unutmayacağız. Türk milleti olarak dil, din, ırk ayrımı yapmadan bütün savaşlara karşıyız. Lakin bugün Filistinliler Kıbrıs'ta Rumları destekliyorsa, Karabağ'da Ermenileri destekliyorsa, Türkiye'de PKK ve diğer terör örgütlerini destekliyorsa, Doğu Türkistan'da Türkler Müslüman oldukları için, Türk oldukları için işkence görüyorlarsa ve Filistinliler Çin devletini destekliyorsa, o zaman hiç kimse Filistin için bizden destek beklemesin.